Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte koyuna nasıl çubuk sokulur onu göstereceğim. Öncelikle kendime düzgün bir alan arıyorum. Şurası olur. Şuraya 6 tane blok böyle kazıyoruz. Buraya plakaları koyacağız. Ondan sonra şuraya teknemizi, koyunumuzu da koyalım. Ben kendim oturdum. Dur bakayım, çıkayım şuraya. Heh, koyun. Heh, koyduk. Şimdi de şuraya yapışkan pistonu koyacağız. End çubuğunu koyduk. Ondan sonra şuraya karşılaştırıcı koyacağız diye biliyorum. Ya da yok yok. Yineleyici, evet. Ondan sonra 3 blok yaptık böyle. 1, 2, 3. Ondan sonra şu sola yine redstone'dan koyuyoruz. Ondan sonra yineleyici. Tekrar redstone. Evet. Dur bakayım. Yineleyici. Heh, böyle böyle. Tamam. Ondan sonra bunu koyduk. Dur lan. Heh, evet. Gördüğünüz gibi bunu da yaptık. Bakın arkadaşlar, benim de çok takıldığım bir şey var. Gösteriyorum size. Şu neydi bunun adı? Bunun adını unuttum. Bunun adı karşılaştırıcının. Karşılaştırıcıyı böyle düzgün koyun. Bir de şunu açın. Şu kırmızı redstone'u açtığınızda sürekli olarak yapıyor. Ama ben de biraz şey yaptım. Ters. Onu iteklersem olur. Lan çıkayım ben. Heh. Bakayım. Lan. Çıkayım. Çık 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 çık. Evet. Oldu mu ya? Ne oluyor? Heh. Yani siz şu end çubuğunu biraz koyuna sokturmaya çalışın. İttirin, bir şey yapın. Yani anladınız mı öyle, ama genel olarak çalışıyor bu. Şu kırmızı şeyi açın, bir de böyle dümdüz olacak. Bazen böyle şeyleri farklı olabiliyor. Böyle olursa çalışmaz. Bunu hep böyle yapın. Evet. Beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.